Selam millet. Şu anda Bolivya'da <clears throat> La Paz'dayım. La Paz'da da La Sucre veyahut da San Pedro meydanında, Plaza San Pedro'dayım. Burada size ufak bir ilginç bir konudan bahsetmek istiyorum. Hemen arkamda gördüğünüz beyaz bina, iki katlı beyaz bina El Penal de San Pedro. Yani San Pedro hapishanesi. Buranın çok enteresan bir hikayesi var. Ben de yeni öğrendim. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bu hapishane çok özel bir hapishane. Bu bina, bu gördüğünüz iki katlı bina aslında kilise olarak yapılmış ilk başlarda. Daha sonra Bolivya özgürlüğünü alınca kilisedeki rahipler binayı Bolivya devletine bağışlamışlar. Bolivya devletine bağışladıkları zaman da Bolivya devletinin o sırada yani yeni kurulan Bolivya devletinin hapishaneye ihtiyacı varmış. Burayı hapishane olarak kullanmışlar. Buranın enteresan tarafı şehrin merkezinde, göbeğinde bulunuyor. Ve çok büyük bir bina. Burayla ilgili çok enteresan bilgiler var. Bunlar çok komik. Şöyle söyleyeyim, hapishanenin içerisinde hiçbir güvenlik görevlisi bulunmuyor. Yani ne polis ne de hapishane bizdeki tevkif görevlileri gibi herhangi bir kimse, cezaevi görevlileri gibi kimse bulunmuyor. Tamamen mahkumlar kendi başlarınalar. Buraya girmek çok enteresan. Şöyle söyleyeyim. Buraya gireceğiniz zaman polise para ödemeniz gerekiyor. Mesela mahkemeye gittiniz, cezanız onandı. Dediler ki işte bir yıl hapis yatacaksın. Nerede işte? San Pedro hapishanesinde. Tamam, geliyorsunuz. Buraya geldiğiniz zaman polise para ödemeniz lazım. Şimdi tabii içinizden şunu sorabilirsiniz. Dersiniz ki ya adam yoksul, bir tane ekmek çalmış, yakalanmış bir şekilde hapse girecek. Bu adam zaten parası olsa hapse girmez diyebilirsiniz. Burada da tabii daha da kötü bir durum ortaya çıkıyor. Para vermeden de tabii ki girebiliyorsunuz eğer yoksulsanız. Fakat bu sefer içeri girdiğinizde ilk yemek dağıtımında daha siz yemek için sıraya girdiğinizde sen niye sıraya giriyorsun ki diyorlar. Paran yok. Önce para öde, ondan sonra yemek yersin. Böyle enteresan bir hapishane. Bu hapishaneyle ilgili olarak şöyle söyleyeyim. Yaklaşık olarak 3000 kişi içeride kalıyor. Normalde hapishanenin kapasitesi 1000 kişi olarak ilk başta belirlenmiş. Yani anlayacağınız kapasitesinden çok daha fazla suçlu barındırıyor içerisinde. Neredeyse dünyadaki tüm hapishaneler gibi. Ve daha da komiği, suçlular eğer isterlerse aileleriyle birlikte, yani karısı ve çocuklarıyla birlikte kalabiliyor içeride. Bu çok enteresan. Ve kadınlar ve çocuklar istedikleri gibi hapishaneye girip çıkabiliyorlar doğal olarak. Onlar suçlu olmadığı için. Böyle bir yapı var.
Polis sadece bölgeyi koruyor. Yani hapishanenin içinde ve hapishanede bir görevli polis yok. Ama hapishanenin etrafındaki bölgede polisler sürekli nöbet tutuyorlar vardiya halinde ve bölgeyi koruyorlar. Tabii bu da hapishaneyi biraz daha güvensiz yapıyor. Yani böyle bir hapishaneden kaçmak için herhalde çok uğraşmaya gerek yok. Hapishane ile ilgili olarak içeride bildiğiniz gerçek bir toplum yapısı var. Yani sonuçta zengin suçlular da içeri giriyor. Parası olan suçlular da içeri giriyor. Yoksullar da içeri giriyor, hapse giriyor. Böyle bir durumda şu oluyor. İçeride hapishane dediğim gibi çok büyük ve kapasitesi de çok yüksek olduğu için içeride bildiğiniz mahalleler oluşmuş. Ve mahalleler de sizin gelir düzeyinizle veyahut da sahip olduğunuz parayla alakalı olarak farklı şekillerde. Yani mesela siz zengin bir insansanız gerçekten içeride televizyonu, buzdolabı, interneti olan kendinize özel bir daire kiralayabiliyorsunuz hapishanenin içerisinde. Ama yoksul bir insansanız da, yani hiç paranız yoksa sizi hapishanenin saçma sapan bir köşesinde ufacık bir odaya 10 kişi, 15 kişi tıkıyorlar. Böyle bir yapı var. Hapishanede her şey parayla. Peki diyeceksiniz ki bu suçlular zaten hapse girmişler. Nereden para kazanıyorlar? Dediğim gibi hapishane tamamen gerçek bildiğimiz anlamda bir toplum, bir mahalleye dönüşmüş. Hapishanenin içerisinde eğer bir mesleğiniz varsa veyahut da herhangi bir şey yapabiliyorsanız, icra edebiliyorsanız bunu yapabiliyorsunuz. Yani ayakkabıcıysanız ayakkabı dükkanı açabiliyorsunuz. Ne bileyim, boya ustasıysanız boya yapabiliyorsunuz. Elektronikten anlıyorsanız elektronik yapabiliyorsunuz. Hediyelik eşya zaten yapabiliyorsunuz. Hani bu tarz şeyler yapıp satabiliyorsunuz ve bu malzemeleri içeri sokmanıza izin veriliyor. Yani ayakkabı yapacaksanız mesela deri, kösele, işte bıçak gibi malzemeleri içeri sokabiliyorsunuz. Aynı zamanda şunu söyleyeyim. İçeride bildiğiniz gerçekten restoranlar var. Daha da komiği, restoranların sponsoru Coca-Cola. Coca-Cola restoranlara sponsor olmuş ve hapishaneye Coca-Cola dışında hiçbir içecek sokulamıyor. Böyle bir güzellik var. Coca-Cola sponsor olmuş. Yani anlayacağınız restoranlar ihtiyaçları olan her şeyi Coca-Cola sayesinde temin edebiliyorlar. Böyle enteresan bir yapı var. Burayla ilgili daha komik olan, yakın zamana kadar bildiğiniz hapishane içi turlar düzenleniyormuş turistler için. Yani siz mesela La Paz'a geldiniz. Burada San Pedro Meydanı veyahut da Sucre Meydanı diye geçiyor. Buraya geldiğinizde bildiğiniz tur operatörleri gelip diyorlar ki şu kadar fiyata tur, işte hapishane içinde tur gezdirebiliriz sizi diyor. Siz de hapishane içinde tura giriyorsunuz. Şimdi bir insan niye hapishaneye tura girer? Onu anlatayım size. Burası aynı zamanda en azından iddiaya göre dünyanın en kaliteli kokaininin üretildiği yer. Fakat bu kelime Bolivya'da biraz tabu. O yüzden şeker diyorlar, sugar.
diyorlar. O şekilde ifade ediyor. Ben de videomda bundan sonra eğer bu kelimeyi kullanmam gerekirse şeker diye söyleyeceğim. Siz buraya gelip bu tura katıldığınızda turun sonunda size beyaz bir hediyelik eşya veriyorlar. Tabii bu beyaz hediyelik eşyanın ne olduğunu tahmin ediyorsunuz. Nereden, neyden yapıldığını. Tabii insanlar sırf bunun için buraya tura geliyorlarmış. Tabii daha sonra hükümet bunu fark ediyor ve engelliyor. Fakat tabii şeker trafiğini, şeker ticaretini engelleyemiyorlar. Hala devam etmekte. Tur yapılmıyor. Bazı gizli turlar varmış. Hani onlar sizi bulup teklif edip içeri sokabiliyorlarmış. Ancak içerisi çok tehlikeli doğal olarak. Bu turlar sırasında pek çok kadına tecavüz etme olayı olmuş, yaralama olayı, öldürme olayı olmuş. Ve işin kötü tarafı içeride olan olay dediğim gibi içeride kalıyor. Yani hani gayri ihtiyari sizin başınıza bir şey gelirse içeride çok fazla hak arama şansınız söz konusu değil. O yüzden kesinlikle tavsiye edilmiyor. Bu hapishanenin de böyle tuhaf bir hikayesi var. Yani aslında toplumun kendisinden çok farklı değil hapishane. Zenginseniz hapishanede de rahatsınız. Yoksulsanız hapishanede de yoksulsunuz. Bu kadar basit. Görüşmek üzere.